Fizman Fizik Çalışalım kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde fotoelektrik olayıyla devam ediyoruz ve foton enerjisini başlıyoruz. Gençler, öncelikle kanalıma destek olmak için abone olmayı ve dersin sonunda dersi beğenmeyi unutmayalım. Bir fotonun enerjisi E eşittir H çarpı F ifadesiyle gösteririz. Arkadaşlar, buradaki H Planck sabitidir. F dediğimiz frekansımızdır. Frekans birimimiz saniye üzeri eksi bir ya da hertz. C de ışık hızıdır. E, ifade olarak onu da vereceğiz. Işık hızı. Arkadaşlar, freka enerjimizi E eşittir H F ifadesiyle gösterebildiğimiz gibi frekans yerine C bölü lambda yazarak enerji ifademizi E eşittir H lambda şeklinde de gösterebiliriz. Buradaki ifadelerde enerjimiz frekansımızla doğru orantılı, dalga boyuyla ters orantılı olarak bileceğiz. Eğer foton bir kaynaktan çıkan toplam foton enerjisini bulmak istiyorsak bu durumda n tane fotonun enerjisini E eşittir n çarpı H çarpı F ifadesiyle bulacağız. Burada enerji değerimiz çok küçük olduğu için bir elektron volt olarak bir nokta altı on üzeri eksi on dokuz joule eşdeğerdir. Burada elektron volt olarak kullanabiliyoruz. Fotonun enerjisi frekansla doğru orantılı, dalga boyu ile ters orantılıdır. O zaman arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Frekansları F bir küçük F iki şeklinde verdiğimizde bu ifade olarak şu demektir. Enerjileri de E bir küçük E iki ifadesiyle verebiliriz. Aynı ifadede eğer dalga boyları arasındaki ilişki lambda bir büyük lambda iki ise bu durumda dalga boyuyla ters orantılı olduğu için enerjiler E bir küçük E iki olarak ifade etmiş olacağız. Bu olayı bir defa daha tekrar edersek foton enerjisi frekansla doğru orantılı, dalga boyu ile ters orantılıdır. Frekansları arasındaki ilişki F bir küçük F iki ise bu durumda E ikinin enerjisi E birden daha büyüktür. Dalga boyları eğer lambda bir lambda ikiden daha büyükse ters orantılı olduğu için E iki enerjimiz E birden daha büyüktür. Gençler, burada T saniyede n tane foton yayan ışık kaynağının gücü ise nasıl bulunur sorusuna cevap olarak şunu söyleyeceğiz. E, penti şeklinde söyleyeceğiz. P, pen, T. Bu şekilde ifade edeceğiz. Arkadaşlar bunlar ne demek? P kaynağımızın gücü.
Kaynağın gücü. Arkadaşlar güç birimimiz watt'tır. E dediğimiz yayılan fotonların enerjisi. Yani bir fotonun enerjisi, ışık enerjisi. Birimini burada joule olarak alalım. N de kaynaktan yayılan ışık sayısı. Kaynaktan yayılan ışık sayısı. Arkadaşlar böylelikle biz bir kaynağın gücünü ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Fotonun momentumu ile enerjisi doğru orantılıdır. P eşittir E bölü C. Arkadaşlar bunu şöyle de aklınızda tutabilirsiniz. Emine pencerede. Emine neredeymiş? Pencerede. Buradaki E dediğimiz enerji, P dediğimiz momentum. Bu da fotonun nesidir? Işık hızıdır. Arkadaşlar bir örnek yapalım. İki ışık kaynağından çıkan fotonların dalga boyu altı bin iki yüz Armstrong ve üç bin yüz Armstrong'tur. A. Fotonların enerjisi kaç elektron volttur? B. Fotonların enerjisi kaç jüldür? Arkadaşlar eğer bize dalga boyunu vermişse ve enerjisini istiyorsa o zaman E dediğimiz ifadeyi hacı lambda şeklinde ifade olarak gösteririz. Sorularda elektron volt şeklinde verildiğinde ve Armstrong, Armstrong şeklinde verildiğinde bize H C çarpanı ifade olarak değer olarak bize verilir. O da on iki bin dört yüz elektron volt Armstrong şeklinde verilir. Bu bize sorularda çözüm kolaylığı sağlar ve artık biz onu ifade olarak yerine yazabiliriz arkadaşlar. Hemen yazalım. E eşittir on iki bin dört yüz bölü bölü dalga boyumuz da altı bin iki yüz. Arkadaşlar kaç katı? iki katı. O zaman iki elektron voltluk enerjimiz var. Ee, ikinci ifademizde ise bize joule şeklinde ifade olarak, yani joule şeklinde söylüyor. Arkadaşlar burada yapmamız gereken ifade ne? O zaman e, karşılıklı bu ifadeleri çevirmemiz gerekir. E, öncelikle ifademizi hemen yazalım. E eşittir yine hacı lambdayı yazıyoruz ve E eşittir diyoruz. Arkadaşlar Planck sabiti bize soru içerisinde verilir. altı nokta altı çarpı on üzeri eksi otuz dört. Işık hızımız da verilir. üç çarpı on üzeri sekiz bölü. Arkadaşlar Armstrong'u mutlaka ne yapmamız gerekiyor? Çevirmemiz gerekiyor. Çevirimde bir Armstrong on üzeri eksi on metredir. Ve böylelikle bizim artık verilen ifademizi dalga boyunu lambda eşittir. E, üç bin yüzdü. Bunu artık ne yapabiliriz? Çevirebiliriz.
altı bin iki yüz çarpı on üzeri eksi on ile çarparsak lambda eşittir bir, iki, üç, altı nokta iki on üzeri eksi yedi metre olarak bulmuş oluruz. Arkadaşlar bunu bulduktan sonra artık normal bu denklemde yerine yazalım. Orası da altı virgül iki çarpı on üzeri eksi yedi ve buradan enerjimizi yaklaşık olarak altı nokta dört, şurasında altı nokta altı ifade olarak bulduk. altı nokta dört çarpı on üzeri eksi on dokuz jül gibi bir değer olarak bulmuş olur. Diğerini de yine aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. on iki bin dört yüzü üç bin yüze bölüyoruz. Böldüğümüzde artık kaç elektron volt yapar? dört elektron volt olarak bulmuş oluruz. Elektron volt olarak isterse bu şekilde yapıyoruz. E, Joule cinsinden isterse o zaman bu Planck sabitli değerlerini yazarak ifademizi bulmuş oluyoruz. Arkadaşlar ışık enerjisiyle ilgili birkaç tane örnek soru çözelim. Frekansı iki çarpı on üzeri yirmi hertz olan fotonun enerjisi kaç jüldür? Arkadaşlar enerjiyi veren ifademiz E eşittir H F'dir. Buradaki H dediğimiz ifade Planck sabitidir. O zaman bunun sayısal değerini yerine yazalım. altı virgül altı çarpı on üzeri eksi otuz dört çarpı frekansımız da iki çarpı on üzeri yirmi. Arkadaşlar burada işlem yaptığımızda sonuç olarak iki altı on iki, iki altı on iki, on üç, on üç nokta iki çarpı on üzeri eksi on dört jül olarak bulmuş oluruz. Şimdi de dalga boyu bir buçuk on üzeri eksi on metre olan fotonun frekansı kaç saniye üzeri eksi birdir? Arkadaşlar bunun da hem enerjisini hem de frekansını bulalım. Öncelikle enerjimizi H'ı lambda şeklinde yazalım. H dediğimiz ifade altı virgül altı çarpı on üzeri eksi on olarak ışık hızımız üç çarpı on üzeri sekiz bölü dalga boyumuz da bir buçuk çarpı on üzeri eksi on olarak yazdığımızda artık buradan ne yapabiliriz? Enerjimizi bulabiliriz. Arkadaşlar burada işlem yaptığımızda üç bölü iki olarak karşıya çıkardığımızda üç yukarı iki yukarı çıkar. üçler sadeleşir ve ifade olarak yüz otuz iki çarpı on üzeri eksi on altı, buradan da bir otuz iki on üzeri eksi on dört jül olarak bulmuş oluruz. Frekansımızı bulmak istediğimiz zamansa arkadaşlar buradaki enerji aynı zamanda H F'ye eşittir. O zaman bu değerler birbirine eşit olacaktır. Yani H'cı lambda eşittir H F'si. H'ler giderse artık frekansımızı C bölü lambda olarak bulabiliriz. O da oradan kaç olarak gelir? üç çarpı on üzeri sekiz bölü üç bölü iki çarpı on üzeri on şeklinde bulmuş oluruz. İşlem yaptığımızda gider. O da eşittir iki çarpı on üzeri on sekiz metre olarak bulmuş oluruz. Gençler, bir kaynağın gücü, gücüyle ilgili bir örnek soru çözelim. Konumuza devam edelim. Bir lamba, lambanın lamba gücünün otuz üç wattlık bölümü ile F eşittir sıfır nokta beş çarpı on üzeri on dört hertz frekanslı foton yayıyor. Buna göre bu lambanın iki saniyede yaydığı foton sayısı kaçtır? Arkadaşlar formülü öğrenmiştik. Formülümüz neydi? E, penti şeklinde ifade etmiştik. Bakın şu şekilde penti. Yani ifade olarak e, güç eşittir enerji çarpı foton sayısı bölü zaman şeklinde ifademizi yazmıştık. E, burada artık değerleri yerine yazabiliriz. Gücümüzü otuz üç vermiş. O zaman P yerine artık otuz üçü yazabiliriz. Arkadaşlar enerji olarak e, burada enerjimizi öncelikle bulalım. Burada çok işlem kalabalığı yapmasın. Çünkü frekansı vermiş. H F olarak biliyoruz ve ifademizi şimdi artık yazabiliriz. E, ifade olarak H F çarpı foton sayımız N bölü zaman. Şimdi sayısal değerlerini yerine yazalım. otuz üç eşittir. Ee, arkadaşlar H ne kadar? altı nokta altı çarpı on üzeri eksi otuz dört. E, frekansımız sıfır nokta beş olarak verilmiş. sıfır nokta beş çarpı on üzeri on dört çarpı foton sayısı bölü zaman. Zaman da iki kadar. Buradan n ifadesini çektiğimizde artık karşımıza ne çıkar arkadaşlar? E, altı nokta altı, üç nokta üç, sıfır nokta beş, e, buradan yirmi çarpı on üzeri yirmi tane foton ifadesi çıkar. Bunu da ifade olarak nasıl yazabiliriz? iki çarpı on üzeri yirmi bir tane foton olarak yazabiliriz.